Bizim akşamleyin çocuklar, yeğenlerim, diğer kardeşleri, amca bizi yetiştir, babama konuşamıyor, Mikail'e bir şey olmuş galiba diyerekten ben hemen arabaya atlattım çocukların hepsini. Aldım götürdüm. Köyümüzün girişindeki köprünün başına vardığımda amcamın oğlunun arabasının yolun ortasında olduğunu gördüm. Aşağıya baktım, hepimiz indik aşağıya baktık. Çocuk kucağında çırpınıyordu o da. Çocuğumu katletmişler, öldürmüşler diye. O şekilde şey yaptık. Gördük. Bizim yeğenimiz vatanına, milletine saygılı. Hiçbir zaman şey olmayan, buradaki insanların herkesin yardımına koşan, millete amme hizmeti yapmaya çalışan bir insandı. Çevre köylerde de son derece sevilen, sayılan bir insandı. Bu şerefsizler, bu vatan hainleri nerelerden gelmişler, nerelerden şey yapmışlar buraya gelip de buralarda yuvalanıp böyle bizim buralarda öyle bir insanlar da yok işin açıkçası. Arıyorlar defalarca, yine Çataloluk'ta bir arkadaşı var, onunla buluşup başka bir yere hastaya gidecekmiş idi. Ta Çatalçam'a, Adana hudutlarına. Oraya gidecekmiş idi yavrucak. Orada o ulaşamayınca diyor ki abi ben Mikail'e ulaşamıyorum. Mikail'i bir de siz arayın falan diyor. Mikail'i arıyor. Bu da ulaşamayınca böyle ben bir yola düşeyim de bir gideyim bir çocuğa bir bakayım diyor nerelerde kaldı diye. Yolda şey görmüş, yaşlık görmüş. O an için yağmur falan yağmıyordu, şüphelenmiş. Çünkü çocuk daha önceden orada da ufak bir şey de geçirmiş idi. Kaza gibi bir şey de geçirmiş idi kışın. Arabanın kaymasından dolayı. Hemen durmuş, yolun ortasına eylemiş. Arabayı aramış. Acaba orada bir kaza mı yaptı çocuk diye. Arabayı arıyor, arabayı bulamadı. Ondan sonra çocuğu orada hem kafasına sıkmışlar, hem kafasını sert bir cisimle vurmuşlar kafasına. O şekilde vardığımızda zaten vefat etmişti.
Haberdar oldunuz.
Biz burada başka şeyler beklerken birden bir telefon aldım ben diğer yeğenimizden. Abi böyle böyle Ankara'da bir patlama olmuş ve çocuğun kullandığı araç orada kullanılmış. İntihar şeyi olarak kullanılmış diye söyledi. Ondan sonra diğer ortağıyla teyit ettirdim şeyi. Veteriner hekim olan Baki Kuraş'la teyit ettirdim. Araç sizin mi Baki diye. O da bizim abi dedi ya. Çünkü arkasında bunun sandık, ilaçların falan konduğu sandığı var. Ondan sonra diğer taraftan yavrucak evine kalorifer yaptırmak için boruları falan almış. Borular niye hala orada gözüküyormuştu. O şekilde şey yapıldı yani.
Evli herhalde.
Evli, 2 yıl falan oldu evleneli. Bir tane daha <laughs> yavrusu var. Allah yardımcısı olsun.
Allah.
Mekanı cennet eylesin.
Allah.